Sergimiz Bir Okunmayan Mesajınız Var e, isimli benim son dönem yaptığım çalışmalar. Lakin bunlar daha önce e, metinleri oluşturulmuş, şimdi iki bin yirmi dört yılında hikayeleştirilmiş ve Ramazan vesilesiyle de DigiArt'ta izleyiciyle buluşturduğumuz çalışmalar. Bunlar ilahi kaynaktan, yani genellikle Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerden ortaya çıkartılarak yazı ile beslenmiş, çağdaş formla nihayete ermiş eserler. Burada önceliğimiz şuydu, unutulmaya yüz tutmuş değerlerimiz diyeyim. Tabii ki Kur'an-ı Kerim'in surelerinin ve ayetlerinin unutulmaya yüz tutması diye bir şey söz konusu bile olamaz. Sadece muhteviyatı ile alakalı bazen oku, okuya okuya artık sıradanlaşan o kavramların üzerine biraz tekrar atıfta bulunuyoruz. Birlikte yaşamak, birbirimize tahammül etmek, farklılıklarımıza tahammül etmek. Çünkü eserlerimizde fevkalade renkler var. Çok farklı renkleri bir, bir, bir araya getirmişiz. Aynı Orta Doğu toplumları gibi, aynı ülkemizdeki insanlar gibi biz birlikte var olmayı fevkalade becermiş, tarih içerisinde rütbeli bir milletleriz. Ee, belki bunları hatırlatmak için Ramazan'ın da vesilesiyle beraber bir hatırlatıcı olarak sergimiz, e, kendi çapında bir önem arz ediyor tabii ki. Yaşı kırklı olanlar eski o tuşlu telefonlarda hani bir mesaj bildirimi geldiğinde bir okunmayan mesajınız var ibaresiyle karşılaşırlar. Bu, bu fontu aslında şeyde de, sergi afişinde de kullandık. Ee, okunmayan mesajınız, evet burada bir hikaye anlatıyoruz. Burada hikayeler içinde bir şey barındırıyoruz. Örneğin Yusuf'un Kuyusu adlı eserimiz Yusuf Peygamber'in hayatını anlatıyor aslında. Ee, ama bizimle alakalı şeyler var onun için, onun içinde. Siz de, ben de, bir başkası da, izleyicilerimiz de kuyuya düşmedikleri bir an var mı? Kuyudan çıkmadığımız bir an var mı? Ee, kardeşlerin tarafından ihanete uğrayan Yusuf Peygamber. Hepimiz hayatta kar-, e, ihanete uğruyoruz. O duyguları yaşıyoruz ve kuyudan mutlaka bir gün çıkıyoruz. Ee, bir nevi hatırlatıcı olması sebebiyle bu hikayeleri tekrar gün yüzüne çıkartmakla alakalı bir dert sadece bizimki. Bu benim dördüncü kişisel sergim. iki bin yirmi dört yılı az önce söylediğim gibi ilk döneminde ortaya çıkmış çalışmalarımız var burada. Bundan sonraki serilerimiz, Anadolu ile alakalı serilerimiz devam edecek.
E, milli mücadele dönemiyle alakalı gene bu anlayışta oradaki hikayelerden yola çıkarak devam edecek. Halk ozanlarımızın türküleriyle alakalı bir seri var. O devam edecek. Başlangıcı şimdilik ilahi metinler ama bu ilahi metinlerde tekrar tekrar söylüyorum. Sadece Kur'an-ı Kerim'den değil, tüm semavi dinler tarafından ortak kabul edilmiş hikayelerden yola çıkarak yapılmış şeyler. Yusuf Peygamber'in kıssası hakeza öyle. Ashab-ı Kehf ki biz Ashab-ı Kehf olarak biliriz onları, Roma mitinde yedi uyurlardır gibi e, hikayelerden ortaya çıkan e, eserler bunlar. Resimlerin evet e, yazının bir okunma özelliği var. Yazı okunuyor ama hızlı okunduğu için çabuk maalesef ki unutulma gibi bir şey var. Ama resimle bir yazıyı güçlendirirseniz ya da bir formla, bir biçimle güçlendirirseniz yazıyı, yani izleyiciyi birazcık manipüle ederseniz hafızada daha uzun süre yer alabiliyorsunuz. Aslında derdimiz de buydu. Bu kıymetli metinleri güçlü bir biçimle, güçlü bir formla izleyicinin aklına daha kazınır bir hale getirebilmekti derdimiz.
E, D G Art Galeri'de e, küratörlük süresince e, aylardır sanatçılara sergiler açıyoruz. E, on bir ayın sultanı Ramazan ayı için özel bir sanatçı olmalıydı ve bu ayda açılmalıydı. Genelde Ramazan aylarında çok sergi açılışları olmaz galerilerde. Birkaç haftası öncesinden açılır ve ay boyunca da devam eder. Ama ben e, Emrah Yücel hocamızın D G Art Galeri'de e, eserlerinin sanatseverlerle biraz ilahi ruhumuzu e, ruhani duygularla besleyecek e, eserlerini sanatseverlerle buluşturmak istedim. Yazı ressamı sanatçımız. İlk yazı ressamıyım diye kendini tanımladığında yazının ressamı mı olur diye sordum kendime bir sanatçı olarak. Eserleriyle karşılaştığımda da evet, harflerle bile çok güzel eserler ortaya çıkabilirmiş. Hatta o harflerin birleşmesiyle çıkan kelimeler ise çok güzel mesajlar içerebilirmiş. Kur'an-ı Kerim'in içindeki ayetlerden, surelerden o kadar güzel mesajlar iletiyor ki hocamız bize eserleriyle. İşte adını da buradan çıkardık. Okunmamış bir mesajınız var. Emrah Yücel'in beş Nisan'a kadar devam edecek D G Art Galeri'de tüm sanatseverleri özellikle sergimiz bitmeden görmelerini tavsiye ediyorum.
altı bin Yahudilikte, Hristiyanlıkta da bizde de yedi kat yapım yapı Kur'an'ı, Kur'an'a, Kur'an'a al dost doğru yol diye yönlendir.